Ay, günaydın.
Pijamalarım nasıl?
Sen güzelsin.
<laughs> Minik farem uyanmış.
Oy oy, o kafayı koyarmış hemen. <laughs>
<laughs> Benim küçük minik farem uyanmış ya. Yerim seni, güzel uyudun mu Darwin? Şu şekil. Çünkü neden olmaz. Hadi gidelim. Resmen hava o kadar güzel ki. Ve yani kuş cıvıltıları. <laughs> Sadece bu cümle kuramıyorum. Hala uyanamadım çünkü. Ne yemek yapacağımı düşünüyorum kahvaltıda. Şimdi böğürtlen reçeli. Biraz kahvaltılarımı dengeli yapıyorum artık. Şimdi tost yapacaktım. Tost makinesinin şeylerini makineye koymuşum ve makineyi dün akşam çalıştırmayı unutmuşuz. Yüreğime inecekti gördüğümde zaten. Ben de yumurtayı seviyorum. Ne deniyor bilmiyorum. Patlatmalı diyorum ben hep. Patlatmalı yumurta seviyorum. Yulaf da yapabilirdim ama yulaf normalde ben hep dondurulmuş meyve alıyorum. File marketten falan. A101'de de varmış ondan, bilmiyordum hiç. Almam lazım. Dondurulmuş meyveyle, yani orman meyvesi falan kullanıyorum. Onunla çok seviyorum ben ya da kivi falan çok yiyorum böyle. Normalde kivi de yapacaktım. Günlerdir hep böyle meyvelerle destekliyorum kahvaltımı. Her şeyin bittiği bir gün bugün galiba. O hafta sonu yani. Neyse, peynirimiz. Ceviz de yok mesela şu an. Yani hayat bitti demek istemiyorum ama neyse.
Şöyle bir pantolon giydim. Üstüme de böyle bir şey giydim. Bilmiyorum, üstümden çok emin olamadım. Öncelikle kombinimi göstermek isterim. Makyajımı yaptım. Gözlüğümü takıyorum. Küpelerimi göstereyim. Bunları çok seviyorum. Kolyem. Bu. Ve bunlar. Biraz günümüzü size anlatayım. Şöyle bir gün olacak bugün. Bunu çıkarsam mı? Hı. Öncelikle bugün günümüz Beşiktaş'a gitmeli bir gün. Yani Sanem'le ikimiz Beşiktaş'a gidiyoruz. Bunun için Marmaray'a bineceğiz. Marmaray'dan Üsküdar'a geçeceğiz. <laughs> Üsküdar birazcık uzak bize aslında ama Marmaray'la ya şöyle oluyormuş. Üsküdar'dan Beşiktaş'a 6 dakikada vapur gidiyormuş. Ve ben daha önce hiç Üsküdar'dan vapura binmedim. Sanem biliyormuş bunu. O yüzden Üsküdar'a gidelim dedik. Vapura binmeyi çok istiyordum zaten. Çok uzun sürmesine gerek yok. Vapur bir kültür olaraktan bakıyoruz. İşte sonra Beşiktaş'ta bir tane maçacı varmış. İsmini unuttum. Oraya gideceğiz zaten, çekeceğim her şeyi. Oradan çıkıp bir tane tatlıcıya gideceğiz. B blok galiba. Kafe yani. Orada tatlı yiyeceğiz. Sonra oradan çıkıp Yıldız Parkı'na yürüyeceğiz. Ben Yıldız Parkı'nı çok seviyorum ve çok özlemiştim. Böyle. Şahmeran'ımı çok seviyorum ya. Çok güzel değil mi? Bunu Cunda'dan almıştım. Kuzenim hatta bana almıştı hediye. Alperen. Okey. Yani böyle. Hadi bay bay. Biz buluştuk.
Elini gözükmedi be.
Bir aksilik yaşıyoruz. Küçük bir aksilik. <laughs> Aksaklık.
Minik.
Şöyle bir şey oldu. Biz Üsküdar'a geldik dedik. <laughs> Dediğim gibi Üsküdar'a geldik. Ama şu an uçuyoruz. Hava bir anda biz Marmaray'dayken, <laughs> evet cidden.
Bunlar demek bunlar.
Biz Marmaray'dayken hava bir anda 5 derece düşmüş. Ve yani kombinlerimiz buna çok müsait değil. Bir vapura bineceğiz.
Yine okey ama hani o kadar hani bir anda böyle bir
Değil yani yine de. Okey ama değil de. Yine vapura bineceğiz. Şöyle mi tutmam lazım?
ya da arabayla gidilmez.
<laughs> Allah. Vapura bineceğiz. Maçamızı alacağız. Ama sonrasında orada da böyleyse geri dönebiliriz yani.
Başımızı alıp geri döneceğiz. Bunlar ne böyle kuş mu bunlar?
Kanka baloncuk. <laughs> Balon üflüyor abi. Öyle. Evet, şimdi biz şeydeyiz, vapurdayız.
Ama ışık çok güzel. Ayakta kaldım.
Arkadaşımın güzelliğine bakın. Hemen size gösteriyorum. Sümüklerim umarım çok dağıtmamıştır. <laughs> Biz geldik. Burası esmiyor.
Böyle işte. Biraz kendimize geldik. 5 dakikada hava tamamen yine değişti.
Çok şükür.
Biz anlamadık. Ama böyle yağmur da yağabilir gibi.
Güzel bize fake attı.
Bir şeyler oldu.
Ama yine soğuk.
Serin diyebiliriz bence de. Ya ben bunu tutmayı nasıl öğreneceğim?
Öyle yaparsam pıt diye alıp giderler ama.
<laughs> Sanki. Şöyle. Böyleyiz. İşte şimdi nereye gidiyorduk? Gideceğimiz yerin adı neydi?
Harman diye biliyorum. Harman maç.
Harman ama A'nın üstünde iki tane nokta var.
Değil falan. Yok mu olabilir? Hiç fikrim yok bu konuda.
Bilmiyoruz. Ama demiştin ki hukuksal ceza sadece bir kişiyi çekersen oluyor.
Evet, spesifik olarak kimi çekersin.
O burada Eslab varmış.
Şu an spesifik olarak kimse seçmiyorsun. O yüzden
Eslab'e gidelim. <laughs> Şaka yaptım. Ama sadece birini çekmek istedim. Biz biraz karar değiştirip önce tatlı yemeye karar verdik. <laughs> Çünkü şu an hava şey değil. Bir şey kırıldı. Dün 3 tane şey kırdım. Neyse. 3 dedik.
<laughs> küpesi.
Evet, biri küpem gerçekten. Neyse. Sonuç olarak önce tatlı yiyeceğiz. Ay elimle kapatıyorum. Ben çok amatör müyüm şu an, imdat.
Of, buna alışmak.
Önce tatlı yiyeceğiz. Ondan sonra gideceğiz. Maçamızı alacağız. O maça bugün içilecek.
Ha, burada mı var? Evet ya. Birine maçı içirmek istiyorum.
Ben ilk kez içeceğim maçı. Hayatımda hiç içmedim.
Ben Harman'ı ilk defa içeceğim ama gerçekten çok beğeneceğine inanıyorum.
Evet. Ben de çileklisini deneyeceğimi düşünüyorum.
Çilekli maçlar güzel oluyor.
Bakalım şimdi B blok. B blok. Umarım isimleri de doğru <laughs> söylüyoruzdur yani.
Bence yani Beblo.
B bloktur yani ne?
Evet.
B bloğa gidiyoruz.
Bu kestirme balık gibi bir şey oldu çünkü akaretlerden yürümek çok daha kalabalık oluyor ya. Akaretler çıktı şu an.
Ben brownie aldım. Böyle görünüyor. Daha denemedim.
Çatal mı vereyim, kaşık mı vereyim?
Evet, çatal arkadaşım. Burada San Sebastian var. Mekanda böyle bir mekan ve Sanem. Böyle bir yerdeyiz ve böyle bir yerdeyiz. İşte böyle. Latte'yi çekmeyi unutmuşum. Tamamdır. Bir an gözlüksüz derin arasına dönüş yaptım.
Ben gözlüklü hali daha iyi diyorum. Şey, yorumları yazın falan.
Ama bu da sonuçta doğal halim canım. Ben böyle de seviyorum. Ben böyle de seviyorum.
Bence gözlük halinde daha çok uyuyor. Şu anki vibe'ıma.
Vibe'ıma uyuyor ama mesela sürekli gözlük takınca şey gibi hissediyorum. Böyle herkes beni gözlüğümü çıkarınca farklı bir insan gibi göreceklermiş gibi geliyor. O yüzden arada kendime böyle de hatırlatmaya <laughs> çalışıyorum.
Onu söyleyeyim de demiyor.
Neyse gerek yok falan diyordur belki. Ya bilmiyorum, aklına gelmemesine imkan yok. İşte hani erkekler istese yapar, sevse her şeyi de önüne serer diyoruz ya. Arkadaşlıkta da bence öyle. Her şeyi serersin önüne yani. Yaparsın. Evet alabilirsin. Yani.
Şunu bir durduralım da. Tatlılığa bakın. Şimdi uzaktan gidelim.
Nice mutlu yaşlara.
Arkadaşım doğum günü kutluyor. Erol amcasının.
İyi ki benim amcam olmuşsun diyeceğim yani.
Burası... Aa, <laughs> şeker çocuk.
<laughs>
Burada böyle bir yer varmış.
Evet benim.
Biz bu arada sevdik bir dakika.
<laughs> Evet ya.
Biz bayağı sevdik. Ben brownie'yi yedim.
Annemler de onunla uğraşıyordu. <laughs> Evet ya artık çok şükür artık çok uzadı ama yine de buna da şükür.
Bayağı yoğun bir tatlı. Güzeldi. Şimdi matcha alacağız. O matchalar içilecek.
Evet belki Perşembe
Böyle. Evet. Şimdi yürüyoruz. <laughs> Beşiktaş sokaklarına. Fotoğraf çekildik. Abi değil herhalde.
çok garip baktı.
Bizi izliyor.
Ve hani böyle <laughs> çok what the fuck oldu.
Ve böyle bakıyor. Ya sabır. Burası bana şu an çok Kadıköy vibes veriyor. Ve buraya kendimi çok ait hissettim. Buraya böyle ben sürekli gelmiyorum.
Güzel güzel.
Buraya Beşiktaş'a ne kadar sürede bir geliyorsun mesela?
Hiç.
Değil mi?
<laughs> Hiç.
Yılda kaç kere geliyorsundur mesela?
Bence max 3 bu arada.
<laughs> Tek bir kere ben de.
<laughs> 3 falan max. 3 ama 3 deyip böyle.
Ben de max 3 kere. Aynen. <laughs> Ben de 3 kere geliyorumdur.
<laughs>
2025'in ilk Beşiktaş'ıdır.
Tercihim değil ya.
Evet, tercih et.
Ben caddesi devam.
Bir de uzak geliyor. Evet, biz cadde, Kadıköy yani oralarda daha çok.
Çünkü daha kolay. Marmara'ya bin ve in yani.
Aynen. Gerçi bu da Marmaray'a in ve vapura 5 dakika bin ve geldin gibi bir şey ama.
Ama daha çok yürüyorum o yüzden.
Ya bir de Marmaray'da 20 dakikada geldik hemen ama işte neyse. Burada bir parti varmış. Ve değişik şeyler oluyor burada. Çok değişik bir şey yaşandı. Çok değişik bir şey de değil ama.
İçeride parti var.
Sneaks Up'a girdik. Zaten o Harmanya'da nasıl okunuyorsa onun, buradan mı dönüyoruz? Onun içindeymiş, tamam mı? Girdik ve içeride gerçekten Sanem'in dediği gibi parti vardı. Ve çok değişik tipler vardı. Ve millet böyle dans ediyor, böyle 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 böyle.
Ama böyle hani her tarzdan insan vardı ama çok garip tarzları vardı.
<laughs>
Yani mesela bizle alakaları yok.
Aşırı değişiklerdi. Yok, bize gelmez öyle tipler.
Benim anksiyetem buna el vermedi.
Zaten erkekler de şöyle bakıyor kızlara, bak böyle bakıyor. Böyle böyle inceliyor.
Hayır, geyimsi erkekler vardı. Arkadaşlar normal erkek değildi bence. Hepsi gay gibiydi.
Değişiklerdi. Kulağım ağrıyor şu an.
Tarzım abi. Ben parti ortamlarını hiç sevmem. Bana hiç böyle çok fake gelir.
Aa, köpek.
O fake olan yerlerden de hoşlanmam. Çünkü böyle itici yani bence.
Bizim club anlayışımız o değil.
Bizim evet yok.
Biz matcha içip yürüyüş anlayışımız bizim clubbing şeyi.
<laughs>
Sen bir kere repostlamışsın, öyle bir şey gördüm.
Evet. Nasıl hatırlıyor?
İnceliyorum. <laughs> İnceliyorum arada arkadaşlarımın repostlarını.
<laughs> Şundan giydi. Yok neyse gösterme kanka, çok ayıp olur.
Gösteremem.
Ama şey düşünün. Deri pantolon giyen ve <laughs> kısa kısa kafa.
<laughs> Onları tarif ediyor. Teşekkürler. Bizi bir de çiçeklerle. Senin boyun uzun olduğu için ayarlayamıyor.
Bu da bok kokuyor bu arada.
Evet, yemin ederim ot kokuyor.
Hayır bok.
Ot da kokuyor ama.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyiniz, sarı çizgiyi geçmeyiniz.
Yolun ortasında durup nereye gideceğini seçmeye çalışan küçük kızlar.
<laughs> Gerçekten.
Aya bakın. Öyle işte. Işık çok güzel ya. Çekim yapacağım.
Ben de böyle şuralarda yer alsam ya.
Gerçekten.
Böyle benim de fotoğrafım.
Kırmızı istiye Taksim.
Ne oldu?
Şimdi iftar olacak ya. O çok kalabalık.
Böyle bir gün. Kayıyor mu? Hello. Biz şimdi şeye geldik. Neye geldik?
Kazım Büfe.
Kazım Büfe ve karışık tost aldık. Buranın?
Derin muzlu içmek istemedi arkadaşlar.
Evet, muzlu sütü meşhurmuş. Çok methettiler.
Bu arada içse çok beğeneceğine eminim ama sütü tatlı süt tercih edemiyor galiba. Kanka bir küçük lira küçük boy ama küçük boy satmıyorlarmış.
Ben bir prenses
Abi dedi ki verebilirim ama.
olduğum için laktozsuz içiyorum. Ay gökyüzünün güzel pembeliğine bak.
Evet.
Yani bize şöyle tadımlık verselerdi. Neyse.
Veririm dedi de ben de parasını alamam dedi. Ben dedim ki abi
Öyle. Sonra Yıldız Parkı'na yürüyeceğiz galiba. Öyleli. Öyleli. Sürekli çift saat görüyorum arkadaşlar ve ben Beşiktaş'ın bu yolunu çok seviyorum. Burası Beşiktaş Anadolu değil mi? Buranın bende bir travması var.
neden?
<laughs> Dur şunu kapatınca sana anlatacağım.
Piercingci var.
Şurayı bir gidelim yaptır. Ben dövme yaptıracağım.
Gamze'nin kaşınıyorum da arkadaşlar.
Zaten.
Diyecektim ki bizim kaşınıyorum için bugün piercing yaptırmam lazım.
Tamamdır.
Tamam.
<laughs> Yok yani.
Yakında Beşiktaş önce.
Allah aşkına. Allah aşkına yani. Çok güzel ya buralar gerçekten. Yani Beşiktaş'ın şurası hayatı yaşanabilir kılmıyor da ne?
Baksana.
Tamamdır. <laughs> Çok keyifli ya. Buraları yürümeyi çok seviyorum.
Böyle yerlerde turistik davranırsanız daha az yargılanırsınız bence.
Bence de. İlk kez gelmiş gibi böyle.
Aynen.
Zaten her geldiğimde de öyle davranıyorum.
Türksen ilk defa geldiysen böyle şey oluyor hani.
Evet. <laughs>
<laughs> Ama yabancıysan welcome welcome.
Ama belki şehir dışından geldim Türk'üm ama.
Yürüyüş nereye kadar?
Bilemeyeceğim. Uçma ya böyle. Biz şimdi <laughs> tavşancık.
Baksana birbirine.
Şimdi Yıldız Parkı'na geldik. Burada ben Beltur olduğunu hatırlıyorum. Eminim. <laughs> Şimdi Yıldız Parkı'na doğru çıkıyoruz o yüzden. Bu şekilde.
Yokuş çıkmaktan nefret ederim bu arada.
Bayağı uzun ve büyük bir yokuşumuz var.
Bir 20 dakika yürüdük.
Evet, biraz yürüdük. Buradan çıkalım mı böyle? Daha az yokuş gibi. Çok tatlıydı. <laughs> Ben bu anı çekmiş bulundum. Ağaçlar, ormanlar.
Görüyor musun sen?
Ve bir tane matcha içemedik ya.
Şuralara düşmekten de korkarım bu arada. Yani nasıl düşeceksin dersen de bilmiyorum ama yani o olası bir ihtimalle.
<laughs> Burada böyle büyük bir göl vardı. O gölde ördekler mördekler vardı. Oralara düşmemek <laughs> lazım tabii. Öyle işte. Uzun bir yokuş çıkıyoruz bakın. Anlaşılıyorsa eğer. Böyle bir gün yani. Çok keyifli bir gün olmuyor mu? Çok keyifli bir gün oluyor bence. Hızır Köşk orada, evet onu gördüm ama.
Kapalıymış orası.
Arkadaşlar şu manzaranın güzelliğine bir bakın. Ay. Şu yokuşları açtım. Beltur aradım ama bir tane bile Beltur bulamadım.
Vallahi deldim tek başıma yani.
<laughs> Gerçekten. Yani. Neyse. Manzara oldu. Bilir ama yaprak sesidir bence. Ya şu görüntü o kadar güzel ki keşke telefonda da göründüğü gibi çıksa.
Evet ya.
Neyse. Ay tepede.
Belki çok güzel gözüküyor.
Evet o kadar güzel duruyor ki.
İstanbul yani gerçekten.
İstanbul'dur. Neyse biraz boşuna gelmiş gibi olduk ama dağ havası, orman havası, temiz oksijen havası aldık diyebiliriz. Öyle. Biraz da acıktım. Hani şu görüntüyü göremediğiniz için çok üzgünüm. Beykoz Korusu'nu biliyor musun? Beykoz Korusu'na gittin mi hiç? Orada da böyle bir manzara vardı.
Keşke bir gün de oraya Bir gün de oraya gidelim.
Ne? Yok. <laughs> Oraya zaten arabasız gidemeyiz de arabayla gidersek de Allah korusun başımıza. Gecenin bir... Dur şunu durayım. Fikrimce.
Kanka.
Şu kediye bakın. Adeta bir baykuş gibi. Tatlış bir kedi. Tepesinde de bir tane ay var. Korkut. Ya görünmüyor ki hiçbir şey. Vallahi o kadar güzel duruyor ki. Tam karşımız şu an deniz şu kısım. Elimi de görmüyorsunuz ki.
Karanlık gibi de ışık.
Hayat bitti işte. Şu manzarayı çekmek isterim. Küçük kız manzarası. Bir de burası da küçük kızların manzarası. Artık soğuktan ellerimin uyuştuğu ve bilincimi yitirmek üzere olduğum Ay bir şey koşturuyor sandım.
Ben de.
O saatlere giriş yaptık. Çıkışı bulduk. Zor oldu bu arada.
Çok şükür.
Hani ağlayacaktık yani oturup. Bir de bir tane çıkış bulduk. Orayı dedik sevindik ineceğiz falan.
Kilitliydi abi.
Kilitliymiş. Neyse. Öyle. Şimdi yine aynı sokaklardan dönüyoruz. Yanımızda yine Çırağan Sarayı var. Vapurcuğumuza bineceğiz. Marmaraycığımıza bineceğiz. Evimize gideceğiz. Çok çişim geldi. Çok yani. Böyle bir bilgi size. Biz muzlu süt aldık. <laughs> Yani güzel muz böyle nasıl bir şey biliyor musun?
Bunu sevmez misin?
Normal. Muz yiyormuşum gibi.
Ben severim. O yüzden beğeniyorum.
Frozen. Ve muzlu frozen gibi.
Artık perişan haldeyiz. <laughs> Şaka şaka. Muzlu süt içiliyor yani. İçiliyor işte.
Yarım veriyordu mu? Yani bir tam artı bir yarım veriyordu.
Öyle dedi zaten. Şey demişti. Yarı yarıya dedi.
Aynen.
Bir verdi. Sağ olsun. Ne yani? Güzelmiş. Şimdi vapura bindik. 10 dakika sonra Üsküdar'da <laughs> olacağız gibi görünüyor. Ondan sonra Marmaray. 20 dakika. Oradan ben yürüyeceğim. 20 dakika. Öyle işte.
Günün sonunda bizlik o yani.
Bayılan zil. Marmaray çok kalabalık değildi bir önceki. Ama şimdiki. Bilmem. Eve geldim. Ve çok soğuktu. O yüzden mahvoldum yani. Şimdi artık pijamalarımı giyeceğim. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Bayağı bir şey var. Bir staj programına başvurmuştum. Onun bir İngilizce seviye tespit sınavını çözmem gerekiyor. Öyle. Şimdi onlarla uğraşacağım. Şu takılarımı çıkarıp. Saat zaten 10.30 oldu. Şimdi şu takılarımı çıkardım. Pijamalarımı giyeceğim. Yüzümü yıkayacağım. Ondan sonra o testi çözüp yatış yapacağım. Yani 2 saat civarında uyumuş olacağım. Bugün böyleydi. Resmen bana eşlik etmiş olduğunuz teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.